Peynir pazarından kaldırdık. Peynir pazarında bulunan araç sahipleri.
Beyşehir Gölü bugün çok mutlu, Beyşehir halkı mutlu. Zira bizim arzu ettiğimiz, özlediğimiz bir tabloyla beraberiz. Şu an Beyşehir merkezde 40-50, tepelerdeki mahallelerimizde, yukarıdaki mahallelerimizde 70'lere varan, dağlarda 3-4 metreyi bulan. Ümit ediyoruz ki bu sürekli olacak bir kar dönemine girdik. Beyşehir bu sene 4-5 metreyi bulacağını Anamas Dağları'nda görüyoruz. Ve şu an dağlarımız bembeyaz. Bembeyaz karlarla mutluyuz. Çarşıda, caddelerde topladığımız tınazlar halinde, tepecikler haline getirdiğimiz bu karları Beyşehir Gölü'nün kıyısına koyduk. Sebep göl suyumuzu yükseltsin diye. O bir jestti Beyşehir Gölü'ne. O nedenle bu benim daha önceki 3 dönemimde de yaptığım buydu. Toparlayarak meydanlarda ve belli boş alanlarda oradan da yükleyerek naklettik buraya damperli araçlarımızla. Beyşehir Gölü inşallah bu sene 1123,90'ları görür ümit ediyorum. Arzum o.